Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte yine bir Roblox videosu. Uzun süre bir Roblox çekemedim maalesef. Şimdi Troll Tower diye bir tane oyun var. Lütfen başlamadan önce like atıp ve abone olursanız çok sevinirim. Hemen kuleye başlayalım. Ben bunu birazcık oynamıştım. Siz yeni görebilirsiniz. Maalesef videoları atamadım. Çünkü müsait olmadığım için. Yani başka oyunlar oynuyordum da neyse. Neyse onları sonra sonra konuşuyoruz. Şimdi bu trollcü herhalde. Adam kendisini öldürdü. Ama şimdi basalım ne oluyormuş? Aa! Aa çok çok iyi lan. İyi, çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben daha önce oynamıştım. Yani hiçbir şey duymadınız. Neyse hemen düştüm. Evet düştüm. Neden düştüm bilmiyorum. Ayağım kaydı herhalde. Roblox'un karakterinin ayağı kaydı. Allah'tan ayağı kaymadı. Ya trollcüsün kardeşim ya. Trollcüsün. Adama bak. Kral. İsmi de Neyse. Eğer böyle bir isimle kişiyle arkadaş olmak istiyorsanız, şaka yaptım tabii ki de. Yani ben bunun arkadaş en iyisi olsa bile ben bununla arkadaş olmam için bir yıl vermem lazım. Ne kadar saçma isimler var ve çok uzun. Neyse, videoya devam edelim. Devam ediyoruz zaten. Hemen şu parkurları parkur uzmanlığıyla geçelim. Uzman bir parkurum ben. Kesinlikle. Orada düşmedim sürece. Neyse. Şuradan da hop. Hop. Düşürdüm az kalsın ha. Düşmem ben, düşmem. Düşmem. Görünmez bloklar var da birisi var mı? Yok. Güvenli şekilde geçebiliriz. Bak şunlar e, oyunu bitirdikleri için kupa kazandılar ve o kupa kazandılar derken ödül kazandılar. O ödüllerle e, diğer arkadaşlar trolleyebiliyorlar. Tabii beni de. Eh.
Arkadaşlar Roblox yasaklandı. Ben V P N sayesinde şu an oynuyorum. Yani karakterimin şeyi de değişmiş olabilir. Bu V P N'deki karakterim ismim de saçma. Bir tane hesabım vardı. V P N'le giriş, giriş yapmadım da giriş yapı, yapılmıştım. Bu özel hesabı şu an ama hiç Roblox yok. Yani daha önce de Roblox yoktu. Yani karakterimi alsana Bacon'da böyle e, bilgisayarımın hesabındaki karakteri yapmaya çalıştım. Elimden gelenden yapana kadar. Neyse. Şuradan geçelim hop. İnşallah düşmeyiz. Aa, kafam kaşındı. Neyse. Geç şuralardan. Oo, çok can gitti. Çok can gitti. Çok can. Çok can. Ya bundan nefret ediyorum. Ha, gitmiyormuş. Arkadaşlar, e, ben en nefret ettiğim şeylerden böyle çıkarken yok olması böyle. Yok olan merdiven değil de böyle çekiyorsun bir orada duruyorsun hemen gidiyor. Tabii parkur yapmışlar ama o kadar da kolay olmasın yani. De ben atlayamıyorum. Heh, atladım. Mükemmel atladım ha. Oo, düşüyordum. Buradan dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Tamamladık. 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 Şimdi burada ücretsiz O P hediyesinin gelmesini beklemek zorundayız. Yoksa geçemem. Adam geçti. Ben de geçerim o zaman. Neyse. Burada görünmez bir merdiven yapmışlar. Yani sen orada niye boş boş durduysan. Evet arkadaşlar, tekrar tekrardan söylüyorum. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa bu gelir. Evet gelir. Bu ne lan? Neyse. Gelir. Oo, ücretsiz hızlı bir. Neyse. Devam edelim. Hoppa. Aa, kafamı görüyorum. Arkadaşım lütfen geçebilir misin? Neyse.
Arkadaşlar geçmeyin. Koş koş koş. Neyse. Hoppa. Hobele. Nobele. Dorede. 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 Do do de dole de dole de. Şarkı nereden geldiyse bilmiyorum. Zaten siz şarkı duyacaksınız. Böyle değişik bir şarkı. Bunu tabii ki de ben açmadım. Kendisi öyle oldu. Telefonumun özelliğiyle. O da vallahi ben karakter. Sen benim en sevdiğim karakter olacaksın. Gelecekte. Roblox açılana kadar tabii ki de. Neyse, devam edelim. O zaman nasıl düştüğümüzü hiç hatırlamıyorum da üç yüz altmış döndük şu an. Dö- döndüm sanki. üç yüz altmış döndüm. Evet, üç yüz altmış döndüm. Hop şuralardan geç. Buradan hoppa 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 diye geçelim. Hmm, hangisi? İyi. Çekiyorum bacon. Bacon. Bacon'ı seven abone olsun. Noob'ları seven abone olsun lütfen. Orada yorum atmayı da unutmayın. Videolarımı izleyin çünkü çok emek harcıyorum. Maalesef. Çünkü bir sürü işte yapıyorum. Bu arada şaka yaptım bu arada. Ee, şarkıyı ben açtım. Onun için de bayağı uğraştım. Yani elimle arkadaşlar iki saniye sonra video kapanabilir. Delirtti çünkü bu beni. Trollcü de yok. Neyse. Buradan geçelim. Aha, tokat diyeci. Tokat eleman. Delirttiniz ama. Evet arkadaşlar, yine bir challenge. Hani öz bombini çıkarmadan parkur yapmak. Bu biraz bu kolay olur diye sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Evet, bu kolay olmayacak. Yani buralarda kolay sadece. Bakın. Gördünüz mü? Yani yani çok güzel olmayacak. Yani kötü de olacak. Yani de olacak. Her şey olacak. Ama dostum, çekil oradan, tamam mı? Beni kırmamı istemiyorsan çekil. Hemen hoppa. Bunu asla çıkarmamız lazım, yoksa eğer çıkartırsam pis like atın ve abone olmayın. Çıkartırsam. Şaka yapıyorum tabii ki de. Zorlandığım kısımlarda çıkaracağım. Tabii şu anda zorlanıyorum da neyse. Ama daha zorlarında çıkaracağım tabii ki de. Kırmızıda mesela çıkaracağım. Ama diğer renklerde çıkarmayacağım. Anam, çıkarmam gerek. Hemen düşebilirim bu arada. Çıkamam. Çıkartamam. Pis like atarlar. Üzülüyorum. Kanalım genişlemez. Ah, yapacağım. Ama ama işte burada zorlandım. En çok zorlandığım yer bura. Hayır. Çıkarsam mı? Ama pis like atarlar. Hayır, çıkarmayacağım ben ve, ve ben zorlanacağım. Zorlanmayı tercih ediyorum. Ama bitiremeyeceğim ki. Adam yukarıda da tokatlayıcı var. Ah, düştüm. Orada da şu zorlu yerde kullanmayacağım arkadaşlar. Lütfen pis like atmayın ve abone olun lütfen. Çok emek yap. Çok emek veriyorum. Bak şu trollcü var ya. Ağzına bir tane uçacağım. Troll. Ah, git. Hadi. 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 Ha, gel şimdi. Şimdi gel trollcü. Şimdi gel. Aa, korkma. Böyle troll yapıyor. Ama sonra gelmiyor. Ne kadar korkak. Delireceğim ama.
Hadi hadi hadi. Geçelim şunu. Tamam, burada çıkartıyorum. Maalesef. Ama orada çıkartacağım, tamam mı? Lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın lütfen. Çünkü bir abonem var. Aa, neyse. Hop şunları yapalım. En çok abone olun bu arada. Like atmak istemiyorsanız atmayın. Yani gerek yok. Ama abone olun yeter benim için. Heh. Burada mı çıkarsam? Yok. Canım gitsin. Ama düşmeyeceğim abi. Evet, canımızın dolmasını bekleyelim. Ya da ya da hayır. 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 Evet, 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 evet. Canımız sıfır herhalde. Ama görmüşsünüzdür. Ölüyordu. Canımın dolmasını bekleyelim. Sigma. Neyse. Canımız doldu. Ama tamamen dolmadı tabii yine. Çocuk adam dam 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 çocuk adam. Canım çok az. Yapabilir miyim bilmiyorum. Burada çıkarayım, çıkarmayacağım. Aa! Çok zorlanıyorum. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Buradan çekin. Aa, evet evet evet. Hayır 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 hayır. Şunları şunları. Ah.
Şimdi şöyle. Burada durmak zorundayım. Ya da durmak diye bir şey yok. Aa! Evet arkadaşlar, bu oyunun puanlarınızı lütfen yazın. Ben yapamadım. Şurayı yapmayı deneyeceğim. Puanlayın, bence sıfır verin. Yani ben eğer siz sıfır verirseniz yoruma at yazmayı unutmayın. on üzerinde kaç veriyorsunuz siz? Ben on üzerinde beş. Yok, hileciler abi. Vallahi hileciler. Şimdi oyunun numaralarını yazmayı unutmayın. Görüşürüz demeyeceğim tabii ki de. Devam edeceğiz. He. Ya da videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.